Evet arkadaşlar, ben Yaşar Avut. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün bir mobilya bakmak için Yeni Bosna'da bulunan Eskici Pazarı'na geldik. Şimdi orada biraz çekim yapmaya çalışacağım. Evet, Eskici Pazar. Şimdi içeri girip gezmeye başlayacağız. Hı?
Şu köşe.
Nasıl? Mağaza içleri. Koltuklar.
Buyurun, hoş geldiniz.
Sağ olun. Bir yandan da çekim yapıyoruz. <laughs> Fiyat mı soracağım hanım?
He? Bu ne yapıyor? Baksana. Aa, oymalı. Pembe.
Renkleri değişir bunların.
He.
Ne kadar takımlar hanımefendi?
Bunun fiyatı altı bin beş yüz abi.
altı bin beş yüz.
Takım olarak mı öyle?
Evet.
He.
Buna taksitte fiyatları mı var?
Kredi kartına taksitli fiyatları, nakit de olsa fiyatta yardımcı oluruz.
Anladım.
Bakalım şöyle yedeklere.
Farklı modellerimiz de var, onlara da bakın.
He he. Şöyle bakalım fiyat şeylere, koltuklara.
Bakalım. Evet, burası bayağı büyük bir yer.
Şu yatak var, şey, sandık çekmeli görüyor musun? Aa, şu yatak.
O ne?
Bu şey yatak. Bu şeyle.
Çocuk yatağı.
He, burada yatak oluyor, böyle çekiyorlar yani.
Peki ben
Üstü yatak baza gibi.
Bu güzelmiş.
Yumuşacık yatak var.
Bunu almak abi işte evde yatacak üzerinde.
He. He.
Bunun fiyatı ne valla?
Bu altta mı yatak oluyor acaba?
He he, altı da yatak.
Çift yatağı.
Altta mı oluyor?
He he.
He, içine yatak mı kurulacak?
He, bunun yatağı da var. Altında çekmecesi.
He. He. Evini zıvırını koymak için işte
Gayet de güzelmiş bu ha.
Hı hı.
yapıyorlar.
İyi olur.
Şimdi çek, dört tane çekmecesi var.
Ha, bayağı şey alır.
Bakalım.
Ben sadece şeyle aldık yavru bazada bir dünya parası. O da on para etmez.
He.
Çok güzelmiş vallahi.
Bu ne kadar ki acaba?
Ne kadar ki bu? Koltuk tipi değil mi?
Gayet güzel.
İki tane mi ya? İki yönlü mü? Bir tek tak.
İki tane yatak bir daha var ya altta.
Yok yok, şurası şurada.
Ora başlı öyle duruyor.
Ha, başka oldu.
Ora ayrı.
He.
Bu tek
Dedim böyle mi büyüklüğü?
tek kişilik.
He, bu tek kişilik.
Ne kadar dayı bunun fiyatı? Çekimler çekimler devam ediyor. Televizyonlar, buzdolapları. Burası gayet büyük bir eskici çarşı. Koltuklar.
Var işte bizim koltuk bura geniş diye bunun gibi değil diyor, o diyor ama bak gördüklerimiz kadar onun kadar yüksek değiller yani. Hani onun kadar da olacak diye şart değil, bir şey değil.
Bunlar alçak.
Çocukların doğuruyorsun da biri birine benziyor. Biri kısa oluyor, biri uzun oluyor mesela.
Mesela bu koltuk takımı iki bin yirmi model diyor.
Tane kaç paraymış?
Fiyatları güzel almıyor işte. Bu şey takım bu.
Takım işte takım ver, tek vermezler.
Hı.
Ama takım
Şöyle
alçak.
alçak, alçak olması iyi değil mi?
Olacak. Yok alçak olmaz de değil. Öteki de öyle de bundan azıcık daha yüksek o bizim alacağımız da. Rabia aynı model değil diyor.
Hı.
Aynı model olur mu? Aynı model nasıl olur? Mesela diyelim ki hepsi eski şu iki teklisini bir iki çekyatını aynı model alırsın.
Hı.
Hani aynı modelde olur.
Evet.
Uydurursun. Tek uydurmak mümkün değil.
Yani.
Geniş olacak diye de mümkün değil.
Yani. Bu tarafta perdeciler. Jaluzi, perde.
Perdeci orası tüycü.
Hı hı.
Ha, burası da şey, hepsi takım var.
Ee, maxi takım.
Krem rengiyle bunlar hep takım.
Hı. Bak bu da köşe.
Ee,
Ama bazalı değil yani. Bazalı değil.
bazalı değil.
Hı, bazalı değil.
Açmalı değil. Düz.
Düz. Burada her türlü tablolar.
Tablolar var.
Hı hı, çok güzel. Aynalar. Hoş. Sağ olun. Bak Gürgen iskeleti yataklı sandıklı bak. Bu sandıklıymış her şey. Yataklı sandıklı şu.
Hangisi? Şu mu?
Bu da sandıklı, o da sandıklı abla.
Ha, Gürgen iskeleti.
Ha.
Fiyatları neler ablam bunların?
Bu takım üç bin sekiz yüz lira, o takım dört bin iki yüz lira. Bu çekyat gibi açılır.
Aradaki fark
İskeleti gürgendir, alt kasası M D F. O çelik kasadır abi, iç kısmı çelik profildir. Açıldığı zaman yüz kırk santim yatak olur.
Hmm.
Neredeyse çift kişilik baza büyüklüğünde yatağı var ikisinde.
Ondan fark yani.
Farkı yatağından abi.
dört bin iki yüz mü demiştiniz yani?
dört bin iki yüz lira nakit olursa yardımcı oluyorum ikisinde de.
Anladım. Anladım.
Tek olarak satmıyorsunuz öyle çekyat değil mi? Tek olarak.
Yo, yapıyorum abla. Tek çekyat yapıyorum. Bunun tek çekyatı bin altı yüz lira.
Ya bizim evde çekyatım takım var da bu şey makasları kırıldı. Ben tek almak istiyorum da yani bak.
Hı hı. Tek çekyat beğendin, hangisini beğensen yaparım abla. Tek de yapıyorum.
Ha, dedim acaba takımını bozmazlar mı?
Tercihine bağlı yapıyorum. Yo yo. Zaten bunu vermiyoruz da yeni yapıyoruz. E sen rengini seçiyorsun. Tek çekyat olarak yaparım.
He.
Anladım.
Bunun tek çekyatı bin altı yüz lira, onun bin sekiz yüz lira.
Ha, şu bin sekiz yüz lira.
Hı hı.
Hı.
Tek olarak o bin sekiz yüz mü oluyor?
Tek bin
Ha, bin sekiz yüz.
Ha.
sekiz yüz, evet.
Takım olarak dört bin iki yüz.
Evet abi, doğru.
O dörde düşer düz olarak.
Yardımcı oluruz abi.
Anladım.
He. Tam olarak ne yapacağım onu Yaşar?
İnce bak, incele bakayım tek olarak.
He?
İncele, bak.
Çok ince ya.
Bak ben bunun yatağını göstereyim abi.
He.
Çekyat gibi değil. Bunda makas olayı olmadığı için hani makası kırıldı, eğildi olayı olmaz.
He.
Ha, o güzel işte.
Çünkü bunda
Makaslar çok.
Koltuklarımız yeni aslında beş senelik ama makası kırıldı.
makas yok abi. Bunda hiç makas yok abi. Makas sistemi değil.
Şimdi içini aç gösterecek bayan.
Bu mekanizma. Altını şöyle çekiyorsun öne doğru abi. Bak içi komple profil geçer. Burayı da indirdin mi aşağıya. Şu mesafe yüz kırk santim.
Evet, bu şekilde de yatak oluyor. Güzelmiş.
Aynen.
Evet. Yani gerçekten güzel yani.
Çift kişilik baza büyüklüğünde. Şu an çift kişilik bazalar yüz elli santim.
Evet, gezmeye devam ediyoruz. Bazalara geldik. Yataklar, bazalar. Evet. Çekyat, gürgen iskeletler. Soracağım buna şimdi. Tek kişilik.
Kaç paraymış? Bu da iyi aslında Yaşar.
Bunlar sağlam.
He. Bu da güzel aslında.
He?
Şeysi deri gibi bak hele.
Kal kalkıyor mu? Bak ben kaldırayım. Evet.
Bak deri.
Evet, sandığı güzelmiş.
He he. Bu daha iyi.
Aslında bu da makaslı işte.
He.
Ha şeydi. Ha güzel.
He.
Bir de polo. Gerçi bu marka bilmiyorum ama.
Daha kakıyor görüyor musun? Daha kakıyor.
Hmm, güzelmiş.
Yüksek.
Ebru'ya mı alacağım bunu?
Ebru'ya alacağız da bunu şeye koymamız lazım. Hani küçük oda, şey büyük oda var, şey, Rabişkin odası var ya.
Hı.
Oradan o gardırobun mardırobuna çıkarmamız lazım.
O zaman buna da olacak. Gardırop açacaksın.
He?
Bunu şey yapacaksın. Gardırobı mı açacaksın? Şeyi.
Ne yapacağız bilmiyorum ki ben vallahi şaşırdım. Benim için de ölek gibi ya.
Vallahi karar da veremez.
Sandık herhalde değil mi?
Hangi? Sandık yok onda ya. Var mı? Var, ufak. Çok dar.
Hmm. O da böyle şeyden topraktan alacağımız da böyle Yaşar.
Burada da beyaz eşyalar. Buzdolabı, çamaşır makineleri.
Topraktan alacağımız da böyle.
Kaç para dedi?
He?
Kaç para dedi?
bin beş yüz dedi.
Evet, şimdi burada daha ucuz alınır.
bin dört yüz de taksi hoca yüz lira bir fark koyuyor.
Hmm. Bu neymiş? Ladya mı?
Aynı bu onun dikişinden aynı. Bu da açık, çok açık mavi onun ko.
E, sorarız bunu zaten.
Su mavisi yani.
Ya, renk değiştiriliyor.
He, aynı şu şey var ya, şu avize ışıklar var ya, aynı onun renginden. Şunlar.
Hmm. Şöyle.
Rengi öyle.
Burada masa, sandalye, tabureler.
Çamaşır makinesi.
Bu alt üstte kurutmalı mı acaba o?
He? Ha bu da şey işte bak vaza.
Ş şey.
Bu da bir çeşit.
Baza bu çocuk odası.
Çocuklara göre.
Çocuk odası. Çocuk odalar için güzel.
Bir şey e, Selçuklar buradan mı almıştı o şeyi?
Hı hı. O girişte başta dedi ama.
Gümüşlüğü.
Bak burada tencereler var.
Burası tencere bölgesi. Bunlar tencere.
Evet. Güzel şeyler var. Karne tencere.
Güzel tencereler var.
Hı hı. Güzel.
Buna göre. Model model.
Karnıyarık tenceresi.
Ne?
Karnıyarık tenceresi.
Şunu.
Karnıyarık değil mi?
Tacın. Ya olur, her şey oluyor.
Pilav, he, pilav diyor.
Her şey.
Yani karnıyarık.
Her şey yapar. Tamam.
Evet.
Şey, gel.
Fırınlar falan. Termoslar.
Koltuklar bunlar şeysiz işte.
Teşhirden şok fiyatlar diyor.
Teşhir.
Teşhir ürünü satıyor, satıyor.
Teşhir.
Hı.
Ha orada da var böyle. Da ikisi aynı.
Hı?
İkisi aynı şu.
Soracağım mı?
Siz mi bakıyorsunuz ya?
Buyurun ablam.
Koltuklar ne kadar oluyor tek?
Takım olarak mı?
Yok, tek alacağız biz de he.
Tek kanepe mi? Abla tek kanepemiz bin beş yüzden başlıyor.
He. He. Bunlar da sandıklı değil mi?
Bu ne kadar mesela?
Sandıklı. Bak bunun tek kanepesi bin beş yüz lira işte.
He. He. Şu.
Aha, istediğin renk bu da aynı.
Bu da mı aynı?
İnsan da ne alacağını şaşırıyor ya. Bingil renkli koltuklar şuraya bak.
Baksana.
He. Şu bak. Sefa üç yüz elli lira aşağı.
Ama böyle değil Yaşar.
Tamam, bu ufak.
Ufak bu, alçak.
Ufak.
Ben şey koyma için heves ediyorum hani.
Anladım.
Tabakları koymaya ya.
Yukarıda öyle bir şey göremedim değil mi?
He.
Başta Selçuk orayı takip ettiydi ama.
Şöyle gidelim gidelim bakalım.
Daha bakacağız, buluruz.
Yaşa. Gel hele.
Çocuk şeyleri.
Şuradaki şeye baksana. Koltuk da bizim koltuğun aynı renginden var. Aa, açmam mı değil? Ha bizim koltuğun var bak. Bak.
Bu mu?
He. Değişiklik ya. Bak şuna abi. Bu ne kadar abisi?
Abla üç buçuk bu takım. Tek kanepe alırsan bin yedi yüz lira bunlar.
bin yedi yüz.
Abla hafta sonuna özel şu an tek fiyat.
Bu bin yedi yüz liraymış.
İyi.
Bu da uzun. İki raflama bu. Demek ki baktığımız e, tek açı. Bunlar da çekmeceler.
Bunun da çek, çekmece açılıyor. İki çekmece. Televizyon üniteler. Eski model klasik oturma gruplar, koltuklar.
Sarı renk. He.
Padişah dönemlerine ait.
Eskiden insanlar da bunlardan çokmuş işte.
Onlara benziyor. Çok güzel ama.
Ablan gibi de vardı. Biliyor musun?
Aha. Ama hakikaten
Eskiden Sultan abla. Koltuklar.
ee, bu koltuk takımı da güzel gözüküyor. İhtişamlı. Bakalım burada karar kıldık herhalde.
Tamam böyle tut yap ya. Böyle olsun yani.
O şekil.
İkili mi?
He he.
O şekil. Takımı bozma o zaman annem ya.
He.
Bunu bozma o zaman. Bu modelden, bu modelden şu mavi mi?
Biraz e, şu o tarafı biraz bir ensiz olmuş.
Evet evet evet.
Onda bir yamukluk var.
Farkındayım, farkındayım ben.
Bak şu tam iyi model.
Yaslı mı?
Orası ensiz duruyor, şurası biraz daha geniş duruyor.
Yastığı onun biraz yamuk olmuş. Bak şuraya gel.
Şöyle.
Şunun gibi düz, düz doğru düz olacak sana. Sen merak etme.
He, şöyle.
Ha.
Koyduğum zaman şöyle düz duracak. Yani o biraz çap şey etmiş.
Düz duracak. Bunda bir yamukluk var.
Ha, yamukluk var onda. <laughs>
Şimdi hangi renk istiyor annem?
Tamam bu renkten olsun. Daha artık şimdi evde o koltuğa
Yaşar abi ne diyorsun?
Ya, patron o, kullanacak olan o.
uymaz başka renk.
Baş tacısın hemen.
He. Uymaz çünkü.
Patron o.
He, takım almış olsaydım buradan bir şey beğenirdim.
Geçin. O zaman müsaade et, ben bir şey yapıyorum.
He, tamam.
Koltuğun
Çayını içer misin Yaşar abi artık?
İçelim.
varsa alan birer tane.
Anne?
Alırız alırız. Hadi içelim. Kalbim kırılmasın.
Kahraman abi iki çay.
Evet, bu gördüğünüz koltukta kararsızlık tekli.
Ne yapalım işte, mecbur yapacağız işte.
Takım almayacağız.
Başka çaresi yok. Başka renk uymayacak işte. Evdekiler gıcık. Yani hepsi başka şey.
Şu canlı renk.
Şu mu? Bunu mu ettirelim ya?
Hmm. Bence de o canlı renk yani. Değil mi?
He.
Bu koyu.
Ama. He. Hı hı. Neyse böyle olsun.
O olsun.
He.
Mavi daha iyi değil mi?
He. Şu, şu mu?
Yok o şu.
Şu.
He.
Son beğeniyor.
Ya beğeniyor mu?
Ay bizim toprak dedi beş yüz lira.
Ya biliyorum hepsi. Toprak.
Taksite, taksit de beş yüz lira. Peşin alsak o da bin dört yüz dedi. Yani taksit olursa yüzde fark koyuyorum dedi.
Ama yüzde farklı.
He.
Alana bunun ismi neydi?
Hayır.
Evet, bir tane e, çekyatımızı aldık arkadaşlar. Hayırlı olsun. E, şimdi bir de çocuğa bakacağız bakalım. Dolaşmaya devam. İnsan buradan ne alacağına da karar veremiyor.
Öbür tarafta geçelim mi o tarafa?
Neye bakacaksın?
Şey, yatağı.
O başta yukarıda da.
Sen şeyi mi diyorsun? O çift kişilik yatan ki yatağı mı?
Ha ha.
O bu tarafta yatağı.
Bir bakacağım da bir de şey, bu Selçukların dediği şey var, ona bakalım diyorum.
Baktım ona bak.
Avizleri. O yukarı çıkacağım daha başa. En yukarı çıkalım. Masalar. Avizeler. Lambası iki bin sekiz yüz lira. Koltuklar.
Verebildiğin kadarını peşin ver, gerisini vade farksız dört beş taksit yapayım sana.
Klimalar.
Televizyon ünitelerine geldik.
Büyük değil mi? Bir çekmecesi.
Şu altta var. Şöyle bir tane. Bak.
Ya bu da büyük.
Büyük mü istiyorsun, ufak mı istiyorsun?
Yok yok büyük. Ablan gibi öyle ayaklı isteyeyim ben.
Ha, şu mu?
Alçak değil.
Bu mu?
He. Olur mu bizim oraya televizyon?
Olur olur.
Ne kadar alsın bunu?
Abla o bin yüz lira. yüz seksen santim. İstersen böyle var. dokuz yüz elli lira, yüz altmış santim genişliği. İstersen.
Onun boyu biraz daha mı ufak?
Bu yüz altmış abi, o yüz seksen.
O yüz altmıştaki yaş.
Bak şu yüz altmışlığını eğer istersen bir değişik olanı da var şurada bak abla.
Ha, şu beyaz.
Aynı renk. Yok, beyazın karşısındaki.
Şu mu?
Evet. Onun da önü değişik.
Hmm.
Şu önden bir bakayım hele.
Bu, bu ne kadar? Aynı mı?
Onu da aynı sayarız abla size. dokuz yüz elli lira sayarız onu.
dokuz yüz elli lira.
Ama buradan teslim fiyatlarını söylüyorum yalnız.
Nakliye ne oluyor?
Nakliye nereye gidecek?
İki tane parsel.
Abi seksen lira civarında kapınızın önüne kadar gelir.
Yani yukarı çıkarıyoruz değil mi ama?
Ama şey e, Yaşar, televizyon altına o kolondan kapıya kadar ölçülseydi.
Ölçtürürüz onu da.
Onu metreyle ölçülmesi lazım. Kapı var ya.
Hı. Evet, alışverişi bitirdik. Şimdi yavaş yavaş ilerliyoruz. Çıkışa doğru geliyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi buradan çıkıyoruz. Ee, eklemeleri evden yapabilirim. Öyle. Burası komple e, alışveriş merkezi. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, yorucu bir geziden sonra, alışveriş merkezinden gezdikten sonra şükürler olsun evimize geldik. Bir tane baza aldık. Ee, kızın bazası kırıldığı için çekimlerde de göstermiştim. Burası gerçekten güzel bir alışveriş merkezi. Ee, her bütçeye uygun e, kalitede mallar, ürünler mevcut orada. Ee, yeri e, Çobançeşme'nin üstünde, Yeni Bosna ile Çobançeşme ortasında e, meşhur, herkes bilir İstanbul'da eskici pazar yeri yani. Böyle bir komple mağazaların bulunduğu, beyaz eşyasından giyimene kadar, avizesine kadar her türlü çekyat, koltuk, yani ne ararsanız orada mevcut arkadaşlar. İki katlı. Her şey var orada. Biz de gittik oradan, nasip oldu. Oradan aldık. Evimize geldik. Ee, bir hafta sonra ürün teslim edeceklermiş. Ee, yüzünü değiştireceğim için, rengi beğenmediğim için. O yüzden bir haftaya sarkıyor. Yüzü değiştirecekler. İnşallah hayırlısı olur.
E, yayınıma son verirken arkadaşlar e, bizden desteklerinizi esirgemeyin. Beğeninizi, yorumlarınızı atmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. E, sizler e, bizleri yanında olursa bizler var oluruz. Yoksa sizler olmazsanız bizim yanımızda bizler olmayız. Buradan yurt içi, yurt dışı tüm arkadaşlarıma selamlar, saygılar, sevgiler sizlerin olsun. İyi ki varsınız. Hoşça kalın, dostça kalın.